Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BTD Battles'ta kazanma taktiği yaparak 5 tane şeyim kalmış. Hemen giriyorum. Birinci maçımıza. 2 tane beşlik gireceğim. Çünkü ben daha hani yeni başladım. Böyle çok iyi oynamıyorum. Ama yine de taktik var. Şöyle şöyle. Büyücü, ninja, muz. Çok güzel bir şey gelir mi? Tovada. Abi çok kötü ya. En sondaki bonus. Adam inşallah değiştirmez. Harita güzel çünkü. Adam basmıyor lan. AFK kaldık. AFK olarak bunu yensek ne güzel olur. Aa. Ne alaka ya? Ben bu sefer şunu koyacağım abi. Ninja koyacağım. Abi koyamıyorum. Aşağı adam orada oynamıyor. Ninja alsın hepsini. Sen ninja'yı öldürdü şuraya. Abi adam oynamıyor. Aa! Ben full balon göndereceğim onu. Şansıma. Hatta şunu da basayım böyle. Ah. 1200'e şunu bas da şimdi. Ölmeyelim yani, buna da ölmeyiz herhalde. Tamam yendim ya. Daha artık balonla göndermeyi kalmadı. Şunu yapayım, şundan koyalım yola. Şuraya bir tane turbo bas bas. Peki bunu buraya koyabiliyor muyum? Yendim. Çok güzel. Bir dakikada. Dünyanın en kısa bini. Bir ama adam doğru oynamıyor. Ben de neye basıyorsam. Başlığı buldum. Dünyanın en kısa win'i. Onlarda kazanma taktiği yapıyordum. Ama güzel bir taktikle yenersen beni. Oha! %79.000 madalya zaten. Harita güzel en azından diyecektim. Adam diyor ki. Bunda muz bir tane belki koyulur. Bak yine aynı harita güzel.
Süpermen geldi. Süpermen'i galiba koyamayacağım. Çünkü hani öyle güzel para kasabilirsem belki koyarım. Bunu adama öyle bir saldırı yapacağım ki. Gökkuşağı balon saldırısı yapacağım. Adamı öldü. Buraya bir tane büyücüyü koyuyorum. Buradan geliyor değil mi? Aynen. Şunu da basıyorum. Şu an kafam rahat. Adam nereye koydu lan büyücü? Oha. Ama bence çok boş koydu. Ne gerek var oraya yani. Al bakayım. Ne yapabilir? Ne yapacaksın yani sen? Yendim. İkinci dünyanın en kısa oyunu. Oğlum ne yapıyor bu? Gözlerim basmam mı? Tamam. Tamam. Dünyanın en kısa win'i değilmiş. Ya da aşağı koyabilir miyim? Şuraya koyamıyorum. Şuraya koyacağım. Sen ne zannediyorsun? Öyle balonlar gönder gönder sen. Gönder. Yani ninja'yı koyduğumuzda artık daha göndermeyeceğim. Şu ninja orada güzel bir şuna basalım. Siyah gönder. Ha. Adam bence benim taktiğimin aynısını yapıyor. Lan! Gönderme lan, yeter. Bak. Adam benimle aynı taktiği yapacak. Aynı taktiği yapacak. Ama ben bir tık daha hızlı davranacağım. Şunu bas bu arada. Nasıl oraya giriyor muz ya? 18. Adam yeri buldu ha. Şöyle. Bunu da basalım. Round 9 güzel. Neyse koymuyorum da. Direkt round 10'a geçtik.
Hayvan gibi parası var. Ama ilk önce davranan kazanır. Ben satıyorum. Sattım ben. Ben sattım. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Round bitti an. Abi. Hadi geliyor. Aha. Öldü. Öldü. Bitti. Bas. Balon bas. Yendim. Bu kadar ya. 3,5 dakika. Bir yer daha girelim ya. Video 10 dakika olur. Ama az önceki win dünyanın en kısa winiydi. Adam %79.000 tane madalyası var. Ama bu taktik fena. Bence adam da aynı taktiği yapacaktı. Ama yapamadı bence. Çünkü ben 10 round'dan yapıyorum. Yenilmem, yenilebilirim. Adam da aynı taktiği yaparsa direkt yenildim. Şimdi bir daha gireceğim. Beşlik giriyorum. Abartmayın diyeceksin. Ama yani az önceki adamı gördünüz. %70 bir sürü madalyası falan var. Demek ki bu da %68. Harita vermeseydin daha iyiydi yani haritayı. Burada muz girer mi? Girer. Zaten bir tane muz girseydi. Maymun. Kobra'yı almadım. Normalde Kobra bayağı iyi biliyorsunuz. Ama yani benim burada onları basacağım da defansı önemli var. Artı yüzleri basacağım da filan da filan da. Balon normalde şunu şuraya koysam mantıklı olacak. Şöyle. Hem adam balon gönderdiğinde oraya da vurabilecek. Galiba bu adam bizi alacak gibi. Galiba diyorum çünkü adam sanki iyi. Gönder balonları. Pat. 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 Tamam. Bak adam balon gönderecek ya. Şu ucundan vurabilecek. Bunu diyorum işte. Bir tık daha köşeye alabilirdim. Gönder gönder. Boşuna adam iyi oynuyor dedik. Galiba salak. Hayır, bir sürü balon gönderdi. Salak. Oğlum bir sürü parasını harcıyor. Hani balon göndererek de para kasabiliyorsunuz ya, onu mu yapıyor? Ne gerek var yani? Tamam. Şuraya giriyor mu? Ve şuraya yanlış yere koydum. Şuraya gönder gönder. Fark etmez. Ama yeter ha. Sen de ne gönderdin?
Lan yeter. Bas. Ben bu adamı alırım. Ben bu adamı alırım. Adamı övdük. Salak çıktı. Büyücüyü şimdi mi koyuyorsun yani oyun bittikten sonra? O şu hızlı gelen balonlar çok sıkıntı ya. Ben de artık şunu bastım gitti. Ya adamı ikide bir gönderiyor o zaman. Onu sen istedin kanka. Abi maymun değil lan. Ninja maymunu şuraya koy. Şöyle. Aa lan öldüm öldüm. Lan yeter. Lan videoyu kapattıracak. Ben bunu alacağım ya. Alacağım. Gönder sen gönder gönder. Ben bu adamı alacağım çünkü benim taktiği yapmıyor. Nereden belli? Oha! Heh. Benim taktiği yapmadığı çok belli. Bütün parasını harcadı. O adam ya. Of. Ah. Ah şimdi ne yapacağım? Ay iki tane yığdım abi. Adamı alabilirim. Şunu satsam bence mantıklı olur. Çünkü zaten ben daha büyücü koydum. İki round daha geçmesi lazım. Birazdan adam ölecek. İyi izleyin şimdi. Bir round daha. Hadi. Bir round daha geç. Defans. Abi adam ne balon gönderdi? Kırmızı balon gönderdi. Sattım. Geldim geldim. Lan. Öldü. Öldün öldün öldün. Al. Bunu kazan da. Kazan da görelim. Tower boss. Al. Ben de balon boss. Gerek yoktu ama arkadaşlar bir win daha. 3 elde 3 taktik nasıl işe yarıyorsa siz yorumlara yazın. Eğer böyle bir video daha gelmesini istiyorsan, yani bir video daha gelene kadar ben bayağı gelişmiş olacağım. Bu arada yüzlük 100 TL'ye, ay 100 tane madalyalık şeylere girelim. Daha zor olanlara, challenge'lara girelim. Hadi görüşürüz. Bay bay.